Bursa'nın ilk ve tek patentli tescilli Karadeniz Radyosu Bursa Karadeniz FM. www.bursakaradenizfm.com bursakaradenizfm.com.
Evet sevgili dinleyiciler, yine tekrar merhabalar. Gecenin tonlarından İşlem Kurs Merkezi'nin sunmuş olduğu Gecenin Tonları başlıyor. İşlem Kurs Merkezi İlköğretim, Ortaöğretim ve Lise grubunda LYS, LYS ve AYT, TYT grubunda takviye dersler, aynı zamanda okul sınavlarına hazırlık, bursluluk sınavlarına hazırlık sektöründe hizmet vermekte İşlem Kurs Merkezi Emek Şubesi. Evet, İşlem Kurs Merkezi'nin sunmuş olduğu Gecenin Tonları bu akşam da yine başlamış bulunuyor. Kendi içinde ilk olarak bir parçayla başlayacağız yine. Parçamız ne? Parçamız Tülay Maciran. Ne diyor? Ne diyor? Ahu Figan Dilber diyor. Kime geliyor Ahu Figan Dilber? Veli'den Gaye'ye geliyor. Nazım'dan Fidan'a geliyor. Kardelen'den Sezer'e geliyor ve aynı zamanda Zeus'tan Kumrusu'na gelmiş olsun diyoruz. Ve ne diyoruz? Tülay Maciran, Ahu Gözlü, Ahu Figan Dilber diyoruz. Evet, hep beraber dinliyoruz.
Ah figan dilber senin elinden, hasretin bağrımı ezdi eziyor,
Ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor.
Öldür kurtulayım tatlı dilinden, firkatin benzimi bozdu
Bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor.
Öldür kurtulayım tatlı dilimden, firkatin benzimi
Bozdu bozuyor, bozdu bozuyor, bozdu bozuyor.
Evet, sanat camiasının yeni prenseslerinden Tülay Maciran gerçekten ses tonu ve yorumuyla ve beden diliyle müthiş bir tempoda.
Kaşların karası nutkumu bağlar, hasretin canımı
Dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar,
dağladı dağlar, dağlar.
dağlar,
Kimisi gülüyor, kimisi ağlar, kimisi yolundan azdı azıyor,
azdı azıyor, azdı azıyor.
Kimisi gülüyor, kimisi ağlar, kimisi yolundan azdı azıyor,
azdı azıyor, azdı azıyor. Son dönemin Türküler Diyarı'nın yeni sesi. Sanat camiasında ayrı bir yer alacak gibi.
Yeter kul Ahmet'im, etme teşvişi, henüz eylemişim bir güzel işi, bir güzel işi, bir güzel işi, bir güzel işi. Dosta pervaz etti gönlümün kuşu, muhabbet bağrımda yüzdü yüzüyor, yüzdü yüzüyor, yüzdü yüzüyor. Dosta pervaz etti gönlümün kuşu, muhabbet bağrımda
yüzdü yüzüyor, yüzdü yüzüyor, Yüzü yüzüyor. Evet, Tulay Ciran dedik. Evet, Ahu Figan Dilber son derece tempolu bir şekilde aynı zamanda türkü diyarından yeni bir ses, sanat camiasında yeri bir yeni edineceği belli. Evet, diğer boyutta şimdi kısa bir şiirimiz var sevgili dinleyicilerimiz. Naçizane seslendireceğim. Yeni çıkacak kitabımızdan ilk ve tek Bursa Karadeniz FM'e has 104.3 ilklerin sayfası olarak bize geliyor. Evet, kısa bir şiir, kısaca bir seslendirmek istiyorum. Sürçülisanım için şimdiden özür diliyorum. Evet, fon müziğimize gelince biz kaç bin yıllık kara kışım, hoş geldin ılık baharım. Kaç asırlık gece ayazım, sefa getirdin sıcak şafağım. Olsun denizler cümle cihanın, ben gözlerinde kalıp dalayım. Ormanlarda olsun dünyanın, ben dizlerinde nefes alayım. İstemem ne su ne de aşım, yeter bana gamzenden pınarım. Kimse bilmez, çözmez sırrım, ben fanilikte buldum abı hayatım. Gül kokulu elması, al yanaklım, ben buldum fanilikte abı hayatım. Evet, kısaca bir şiir seslendirmek.